Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz ayında, yaz aylarında okumak istediğim kitapları paylaşacağım. Bir kısmı elimde var, bir kısmı yok. Onların da ekran görüntülerini, yani kapaklarını, fotoğraflarını ekranda bir, yer, bir yere yerleştireceğim. Sizin de eğer önerini, önerileriniz varsa yorumlara bekliyorum. Ben ne tür kitaplar seçiyorum yazın? Daha okuması kolay, sayfa sayısı daha az, böyle akıp giden, hani çok fazla edebi dil değil de daha ziyade böyle mizahi dille yazılmış ya da kolay okunabilen, çok ağırlığı olmayan, böyle çok ağır konuları işlemeyen kitapları tercih ediyorum. Yazın okuması daha zevkli oluyor çünkü bence. O tarzda şimdi kendime göre seçtiğim birkaç tane kitap var. Onları paylaşmaya hemen geçiyorum. İlk önce bir çizgi romanım var. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir çizgi roman. Kara Karga'dan çıkan Eskisi Gibi. Fabio ve Giovanni kardeşler ve Fiat beş yüzün direksiyonunda derin bir yolculuğa başlar. Giovanni, Fabio'yu ölen babasının anısını onurlandırmak için eve, İtalya'ya dönmeye ikna eder. Uzun yıllar birbirini görmeyen kardeşlerin hesaplaşması her kilometrede biraz daha gün yüzüne çıkar. Aslında böyle konusu itibariyle de fark ettiyseniz çok da hafif olmayan, çünkü böyle çatışmaların olduğu, bazı şeylerin gün yüzüne çıktığı konuyu ele almış. Ama bir çizgi roman olduğu için de bizi okurken çok yormayacağını düşündüğüm, eğlenceli ve güzel bir okuma olacağını düşünüyorum. Bu çizgi romandan çok umutluyum. O yüzden bunu yaz okuma listeme birinci sıradan alıyorum. Sıradaki kitabım yine bir çizgi roman, Göldeki Evin Gizemi. Burada daha çok böyle çocukları ele alan bir grup arkadaşın bazı gizemleri çözmeye çalıştığı, böyle hani çıtır çerez diyebileceğimiz, mesela bu çizgi romandaki gibi daha biraz daha derinlikli değil de daha böyle fantastik tarzda okuması kolay kitaplardan, anlatılardan biri olduğunu düşünüyorum. Yine şöyle çok tatlı çizimleri olan ve kolay okunabileceğini düşündüğüm. Sayfa sayısı olarak baktığımızda çok ince değil ama hem sayfaları kalın hem de dediğim gibi zaten bir çizgi roman olduğu için çok da yorucu olmayacaktır bizim için. Sıradaki kitabım kitap alışverişinde çok ilgimi çektiğini söylemiştim. Burada bir kişi var ve bu kişi zamanını başka insanlara kiralıyor. Tek olmak istemeyen, anlarını paylaşmak isteyen, bazı zamanlarda yanında biri olsun isteyen ama yalnız olan, yani çevresi olmayan, belki de kimsesiz olanlar için kendi zamanını kiralayan bir adamdan söz ediyoruz burada. Konu itibariyle çok ilgimi çekti. Bu yüzden zaten bunu okumayı çok istiyordum. Yaz ayına da uygun olabileceğini düşündüm. Bunu da listeme ekledim. Sıradaki kitabım Uyuyan Güzeller. Burada bir ev var. Bu evde yalnız uyumak istemeyen bazı insanların uyuyan güzeller ile uyumasını konu alıyor diyebilirim. Bu uyuyan güzeller dediğim gibi hiç uyanmıyorlar ve bunları aslında bir ticarete dönüştürmüş bazı insanlar var. Ve işte dediğim gibi hizmet almak için gelenler bu uyuyan güzellerle beraber geç, gecelerini geçiriyorlar ve hiç korkmalarına gerek yok. Çünkü bu uyuyan güzeller gerçekten de o gece en azından uyanmayacaklar.
Bu şekilde bir kitap. Konusu itibariyle çok ilgimi çektiğine, yani Uyuyan Güzeller Masalı kitabının adını alıp farklı bir şeye yorulmuş. O yüzden çok merak ediyorum. Zaten şöyle incecik bir kitap bu da. Yazı puntoları biraz küçük. Yani hani çok böyle konforlu bir okuma değil ama zaten incecik olduğu için yine bizi çok yoracağını düşünmüyorum. Sıradaki kitap zaten hepinizin bildiği Hyunam-dong Kitabevi. Bunu çok merak ediyorum hala. Hala da okumuş değilim. Bu arada yazı puntoları bunun da yine çok büyük değil. Yani çok küçük de değil ama yine de fena değil diyebilirim. Yine bu çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Her okuyanın böyle çok hoşuna gittiğini görüyorum. Daha bu kitapla ilgili kötü yorumla karşılaşmadım. Sakinleştirici, içimize huzur dolan bir atmosferde geçtiğini biliyorum. O yüzden yine yazın böyle bizi güldürecek, sevindirecek, huzura boğacak bir okuma olacak diye umuyorum. Bunu da yine listeme ekledim. Elimde olan kitaplardan oluşturduğum liste buydu. Şimdi bir de bu listenin devamında elimde olmayan kitaplar ama bunları okudukça yazın bu elimde olmayan kitapları da alacağım tabii ki. İki tanesini not etmiştim zaten. Onları size bir okuyayım. Daha sonra da iki üç tane de bilgisayarda göstereceğim. Yaz okuma listeme hemen bakıyoruz şimdi. Bir kimya meselesi, yine çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Kimyager Elizabeth anlatmak için pek çok sıfat kullanabilir ama ortalama bunlardan biri değildir. Burada bir bilimsel aslında enstitüde çalışan bir kadın ve çoğunlukla erkeklerden oluşan bir ortamda çalıştığını biliyorum. Buradaki bir kişi zeki, yalnız ve Elizabeth'e aslında biraz daha ilgi duyduğunu söyleyebilirim. Bir süre sonra bu iki karakter arasında bazı yakınlaşmalar oluyor. Bu yakınlaşmalar sonucunda Elizabeth, yani ana karakterimiz, hayatına bekar bir anne olarak devam ediyor. Bir anda kimyagerken ve çok büyük işler yaparken hayatı çok bambaşka bir yere gidiyor. Kendini bir televizyon programında bulunuyor ve bu televizyon programında sunuculuk yaparken buluyor. Kitap çok farklı bir yerden başlayarak farklı bir şekilde ilerliyor ama sonucunu bilmiyorum tabii ki ne şekilde bitecek. Tekrar kitap en başındaki haline mi dönecek yoksa bambaşka yollarda mı ilerleyecek, ona bakacağız. Çok böyle güzel bir okuma olacağını düşünüyorum. Diğer bir kitabım da Bir Anda Yok Oldu. Bu biraz daha böyle psikolojik gerilim türünde bir kitap. Burada bir ana karakterimiz var, bir annemiz var. Kızı ortadan bir anda yok oluyor ve yok olmasının üstünden on yıl gibi bir süre geçiyor. Bu sırada anne hayatına dönmeye çalışıyor tabii ki. Hani tekrar bu yaşadığı travmayı atlatmaya çalışıyor. O sırada biriyle tanışıyor ve onunla yakınlaşmaya başlıyor. Onun ailesine dahil olmaya başlıyor ve İlk kez evlerine gittiklerinde bu yakınlaştığı kişinin kızıyla tanışıyor. Ama bu kız kendi kızına çok çok benziyor.
Bundan sonra olaylar devam ediyor. Tabii ki bundan sonrasını ben de bilmiyorum okumadığım için ama çok farklı şeyler olacak gibi geliyor. Bu kitaptan da özellikle psikolojik gerilim türünde olduğu için de çok çok umutluyum. Sevebileceğim kitaplardan bir tanesi diye düşünüyorum. Şimdi geride üç tane kitabım kaldı. Onu da hemen bilgisayardan inceleyip bakalım. Şimdi bir tane Sarı Yüz kitabı var. Bu kitap yeni çıktı diye biliyorum. Bir bakıyorum. Evet, sekiz Mayıs iki bin yirmi beşte çıkan kitaplardan bir tanesi. Bu aralar işte kitap kanallarında da çok gördüğüm kitaplardan bir tanesi. Konusuna baktığımda da çok ilgimi çekti. Goodreads'ta yılın en iyi romanı seçilmiş ve İngiliz Kitap Ödülü yılın kurgu kitabı olarak seçilmiş. Athena Liu edebiyat dünyasının sevgilisi. June Hayward ise kelimenin tam anlamıyla bir hiç kimseydi. June delice kıskandığı arkadaşının bu başarısına, Amerikalı Çinli olmasına, kendi başarısızlığında normal bir beyaz kız olmasına bağlıyordu. Athena korkunç bir kazada ölünce June onun yayınlanmamış kitabını çalacak. Juniper Song adıyla kendi romanıymış gibi yayınlayacak ve çok satanlar listesini kasıp kavuracaktı. Ancak kanıtlar ve gizemli bir Twitter hesabı June'un çalıntı başarısını tehdit ettikçe June hak ettiğini düşündüğü şöhreti elinde tutmak ve bu korkunç sırrı tüm dünyadan saklamak için ne kadar ileri gidebileceğini keşfedecekti. Sonrasında olanlar ise tamamen diğerlerinin suçu. İthaki'den çıkmış bir kitap bu arada. Böyle hani heyecanlı bir okuma sunacağını düşünüyorum. yirmi birinci yüzyılın en önemli kitaplarından biri demiş New York Times. Bu dediğim gibi çok ilgimi çeken kitaplardan bir tanesi. Bir de yeni çıktığı için bunu çok geciktirmeden okumak istiyorum. Sıradaki kitabıma geçeyim. Kevin Wilson'dan daha önce Fang Ailesi'ni okumuştum. Biliyorsunuzdur videolarımı izliyorsanız eğer. Güzel, kolay bir okumaydı. O yüzden yine bu yazardan devam etmek istiyorum. Hani böyle rahat okumalar yapmak istediğim için bu yazardan iki tane kitap seçtim. Bir tanesi Bir Şey Olduğu Yok. İki tane kardeş var ve bunların <laughs> bir özelliği var. Sinirlen, sinirlendiklerinde yanıyorlar, alev alıyorlar. Ve karakterimiz de bu kardeşlere bakmak için görevlendiriliyor. Aslında rica ediyorlar ve karakterimiz bunu kabul ediyor. Çocuklara bakmayı kabul ediyor. Daha sonra işte konumuz ilerliyor. Lilian ve Madison'ın yatılı okulda başlayan beklenmedik dostlukları, Lilian'ın olaylı bir şekilde okulu terk etmesiyle mektuplara kalmıştı. Ta ki yıllar sonra yine bir mektupla gelen yardım çağrısına kadar. Madison, Lilian'dan üvey ikizlerine bakıcılık yapmasını istiyor. Ama bir detay var. İkizler kızıp üzülünce alev alıyorlar. Gerçekten alev alıyorlar. Kendilerine zarar vermeyen ama etraflarında ne varsa yakıp yıkan, korkutucu ve bir o kadar da göz alıcı alevler. Çok böyle tatlı, çok eğlendirici bir okuma olacağını düşünüyorum. Diğeri de Paniha Mahal Yok kitabını okumak istiyorum. Hemen buna da şöyle bakalım. Frankie on altısında yazar olmaya hevesli, okula mesafeli, sıra dışı bir genç kız oldukça yalnız bin dokuz yüz doksan altı yazının akıllara ziyan sıcağını atlatmaya çabalarken büyük annesinin evine yeni taşınan en az onun kadar egzantrik Zeke ile tanışır. İkilinin arasında hem romantik hem de yaratıcı kıvılcımlar uçuşmaya başlar.
Küçük kasabayı birlikte tasarladıkları imzasız afişler ve göreni afallatan şifreli metinlerle donatırlar. Biz kaçağız, kanunsa bize aç, bize susamış afişler yayıldıkça işin arkasında kimlerin olduğu sorusu yerel halk arasında koca bir paniğe neden olur. Kasabanın sınırlarını aşıp trajik sonuçlara yol açacak bir panik. Benim yaz okuma listem böyleydi. Umarım beğendiğiniz bir liste olmuştur. Eğer listeme eklememi istediğiniz kitaplar varsa yazın çünkü bu kadar kitap yetmeyecek büyük ihtimal. Hemen bitecektir. Yine farklı kitaplar okumam gerekecektir. En azından onları da hani sizin okuduğunuz, bildiğiniz ve tam yaz aylarına uygun dediğiniz kitaplar olursa benim için daha iyi olur. Risk almadan sizin önerilerinizi okumuş olurum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videomda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.